Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Buradaki bıldırcınlarımızı boşalttık. Diğer damızlık kafeslerimizin oraya aldık. Sadece burada çin bıldırcınlarımız kaldı. Bu hafta video çok çekemedim. Hatta hiç çekmedik. Çünkü bir cenazemiz vardı. Allah rahmet eylesin. Ondan dolayı, onunla uğraşmaktan dolayı çekemedim. Kusura bakmayın. Burada da tabii ki çinlerimiz büyüyor. Bu arada bıldırcınlarımız büyümeye devam ediyorlar. Evet. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Bıldırcınlarımızdan bayağı da bir kayıp verdik. Suları bitmiş. Hemen onlara bir su dolduracağım. Az önce daha kaç dakika? 15-20 dakika oluyor dolduralı. Sularını da dolduracağım. Bunlar yaklaşık herhalde 10 günlük falan oldular. Çoğu da dişi. Yani gördüğüme göre evet, birçoğu dişi. Çok güzel. Dişi olması bizim için daha iyi. <clears throat> Şurada da bir haftalıklarımız var. Burada da bir haftalıklarımız var maşallah. Şurada bir tane çin bıldırcınımız. Onlarla birlikte büyümeye devam ediyor. İyi güzel boy atmış çin bıldırcında. Burada da Brahma civcivlerimiz var. Tabi bunların hepsini, birçoğunu sahiplendirdik. Yani yaklaşık belki bize ya 5 tane ya 10 tane falan kalmıştır. Şöyle. Yani çok bir şey kalmadı bize de. Burada da bir haftalık civcivlerimiz var. Burası muhtemelen çok sıcak. Hayvanlar şöyle terlemeye başlamış. Biraz ısıtıcısını kısayım. Evet. Gündüzleri sıcak oluyor. Makinede en son yüklediğimiz tavuk civcivleri çıkmaya başlamıştı. Evet. Bunlar köy civcivleri arkadaşlar. Şurada da başka bir arkadaşımızın civcivleri var. Dün başladılar çıkımları. Bugün 21. günü. Makinede muhtemelen bir gün daha tutarım. Ondan sonra duruma göre yarın çıkartacağım.
Bunlardan sahiplenmek isteyen arkadaşlar olursa bana telefon numarasından ulaşabilirler. Türkan falan da var içlerinde. Makineyi komple gördüğünüz gibi boşalttık. Çevirme sistemini durdurdum. <clears throat> Evet. Şimdi diğer tarafa da geçelim. Orada da çünkü bayağı bir civcivlerimiz var. Lady'nin yavrularını şöyle kapıyı kapatayım. Kusura bakmayın, kamera biraz sallanıyor. Lady'nin yavrularını bir 3 tanesini diğer çiftliğe götürdük. Çünkü Lady artık emzirmiyor. Hayvanları gerçekten bakımı zor oluyor. Burada yaklaşık 10-11 tane köpek olmuştu. O yüzden diğer çiftliğe de götürdüm. Arkadaşım orada bakıyor. Mamayla falan destekleyip besleyebiliyoruz. Bunlar da bir aylık bıldırcınlarımız. Bunlar zaten biliyorsunuz anaçlarımız. Anaçlarımızın hepsine erkek koydum. Damızlığa ayırdım. Burada da şu sandığın içinde de yaklaşık bir 200 tane civcivimiz var. Bak ıslanmışlar. Suyu oraya koydum bilerek. Hepsi suyun içine girmişler. Islatmışlar kendilerini ya. Ay arkadaş. Maşallahları var. Ya bu tür şeylerde arkadaşlar elektriklerin gitmeyeceğine dikkat edin. Çünkü gerçekten elektrik bir 15 dakikada gitmiş olsa hayvanlar hepsi üst üste yığılıyorlar. <coughs> Pardon. Ve birçok ölüm oluyor. Bu da gerçekten sıkıntı oluyor. Sonuçta 17 gün bekliyorsunuz. Bir sürü emek veriyorsunuz. Ve bunun karşılığını bir elektrik gitmesine karşı çok ağır ödeyebiliyorsunuz. Bu da sıkıntı oluyor tabii ki. Verdiğiniz emekler boşa gitmiş oluyor. Bakın mesela şimdi su içmişler. Hayvanlar biraz kendini ıslatmışlar. Suluğun ağzı da dar aslında. Islatmışlar. Şu an elektrik olmasa bu hayvanların hepsi gidecek. Yani ölümü kaçınılmaz oluyor sonra. Bunlardan maşallahları var. Kapıları bu havalarda örtmüyorum. Çünkü gerçekten çok sıcak oluyor. Bu kuluçkalık yumurtalarımızı ayırdım. Evet. Bunların hepsini makineye yükleme yapacağız.
Burada daha var birçok. Bir taraftan da üretmemiz gerekiyor tabii ki. Üretmedik mi olmuyor. Taleplere yetişemiyoruz. Şu yumurtaları buradan kaldırayım da kalabalık yapmasınlar. Mesela daha bunların dün altını temizledim. Arkadaş şu olan dışkıya bakın ya. Birçok dışkı var ya. Havalar şu 2-3 günden beri güzel burada. Yağmur falan da vardı ama. Şu yavru köpekleri de göstereyim, videoyu kapatayım arkadaşlar. Çok videoyu uzatmaya gerek yok. Kızım. Bak sütün var, sen niye emzirmiyorsun? He? Sütün var, niye emzirmiyorsun? Şimdi bunları birazdan mama yapacağım. Muhtemelen karınları aç. Ne? Bak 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 bak. Veletlere bak bak. Diğer ikisi nerede? Bak dışarı çıkmışlar. Lady git getir şu yavruyu. Gel. Spa. Yavruların yanında durmuyorsun. Hayvanlar dışarı çıkmışlar. Şu açık alandan dışarı çıkmışlar arkadaşlar. Bak. Dişleri çıkmış. Aslında anasına da çok bir şey diyemiyorum. Hayvanın göğüslerini yara etmişler. Gel kızım gel. Babuş. İşte bazen böyle tuttum mu, elime sarmazsa, elime dişlemeye çalışmazsa emziriyor. Şimdi 4 tane bak gördünüz mü arkadaşlar? Canı acıyor. Sevme beni diyor. Ama şimdi mecbur emdirecek. Çünkü sütü var. Sütü ona ağrı yapabilir. O yüzden emdirecek. Kızım dur babacım dur. Hele şunların güzelliğini. Kızım otursana, düzgün içsinler işte. Niye şey yapıyorsun ya? <laughs> Hele şunun kuyruğunun güzelliğine bakın arkadaşlar.
Dur babacım dur. Lady. Hayır. Böyle başında bekleyeceksin arkadaşlar. Ya da yemeğini burada veriyorum. Yemeğini burada yerken bu arada emiyorlar. Ama sürekli emzirmedikleri için sıkıntı yani. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Herkese iyi günler diliyorum.